İki konseptin birleşmesiyle Türkiye'nin ilk ve tek olan Kahramanmaraş'ımızın yeni cazibe merkezi Kelebek ve Uğur Böceği Bahçemizdeyiz. Bahçe on beş farklı türdeki beş bin kelebek ve şehrimizle özdeşleşen yedi benekli binlerce uğur böceği ile çok yakında ziyaretçilerine kapılarını açacak. Expo iki bin yirmi üç sergi alanının sürekliliğini artırırken yılın her döneminde yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olacak Kelebek ve Uğur Böceği Bahçesi muhteşem tasarımıyla da görenleri büyülüyor. Mutlaka görmeniz gereken Kelebek ve Uğur Böceği Bahçemiz sizi doğayla iç içe eşsiz bir yolculuğa çıkaracak.